Selam YouTube. Efendim, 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 efendim. Efendim, hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır diyorum. Eğer ki değilseniz de bu videoyu izlerken öyle olursunuz diye umuyorum. Efendim Dice and Fold oynuyoruz. Hem de ne olarak oynuyoruz? Veba Doktoru olarak oynuyoruz. Herkes hasta edeceğiz. Bir de bunun yeteneği bir sıçan yoldaş çağır. O yüzden e, şimdi sürekli yoldaş çağıracağım için bence yoldaş can miktarını ikiye katlayabiliriz. Bir zar atış hakkı kesinlikle olacak. Onda hiçbir şey yok. Ya yoldaşların can miktarını iki katına çıkaracağım. <clears throat> Ve ilk eşya olarak da direkt bu yoldaşlara vurulduğunda ya işte hain işte seni bekliyor olacağım, senin ananı anlatacağım işte şöyle de böyle de ay onda bu da. Ee, kendini katla, rastgele bir düşmanı katla. Oo, yeteneği güzelmiş. Sıçan sıçana vur. Teşekkürler. Ay bir şey diyeceğim bu arada. üç olur alırız ya. Bir şey olmaz. Oha bir şey diyeceğim. Bir kere daha vursana. O siktir, çok güzel oldu bu. Tamam, teşekkür ediyorum. Aa, seni kapatacağım. Şöyle yapayım. Şuna vur. Çok güzelsin ya. Ay mükemmelsiniz ya. dört, iki, beş, bir vuracak. Vur ya. Vur, ne olacak, vur. Bununla bunu kapatamıyorum muhtemelen. O yüzden geç. Teşekkür ediyorum. Şunu şununla yer değiştirdim. Şöyle yaptım. Hoşça kal. Bay bay. Ee, hayatım ben şunu kapatayım. Bunları şuraya harcayayım. Şunu şuna verdim. Sıçana vurur umarım. Doktora vurdu. Bu kötü oldu. Sıçana vur. Ama sıçana vurman lazım hayatım. Lütfen. A- Bir kere daha sıçan çağırırsam ne oluyor? Aynı, tamam. Üstüne can ekler mi diye düşündüm de eklemiyormuş. Ee, bu arada her şey yolunda mı? Evet, yolunda, güzel. Ee, üçüm var. Sen kapan. Ee, birim yok. Aa, şeye vurdu. Gene çağırayım. Bunu şuraya verdim. Bunu şöyle yaptım. Hayatım sen ke- Ha, onu kapadı. Rastgele bir düşman seçiyor. Okey. Ben kendim seçiyorumdur diye düşündüm de kendim seçmiyormuşum maalesef. Uuu, çok güzel. Tamam. Bence çok güzeliz. dokuz. Aa, dokuz olmadı. Seni alacağım ama şunu çağırdığımda bu gidiyor mu, o önemli. Ya çok güzelsin ama sen değil de bana yoldaşa vurulduğunda can lazım. Bir kere daha yenile, üçle belki o gelir. Yok ya, devam edeceğim üç gold'la. İstediğim bir şey gelmedi maalesef. Ay, çok güzel geldiniz. Ya kahramana iki can verir, ya iki gümüş para kazanırsın, ya da bir zar atarsın. <clears throat> Okey. Ne yaptı bilmiyorum. Yoldaşa ne kadar çok vurursan hoşuma gider bu arada geyik ya. Ay mükemmel. Ya bana vurma ya. Yoldaşıma vur dedim ya. Bunu da açmayacağım. Şu gider mi gitmez mi bilmiyorum. Onu deneyeceğim. Tek çift. Bye bye. Ee, da, da. Her türlü vuracaklar. Şey yapmama gerek yok. Hop. Şöyle yapalım. Oh.
Aşırı fazla altı geliyor. Bu hoşuma gitmiyor. Hayatım bana beş lazım. Teşekkürler. No. otuz beş cana çıktım. Güzel. Tek, çift, hoşça kal. yedi gold. Yenile bir kere. Bir daha yenilemeyeceğim bu arada. Olsun be. Ay ver. Ne kaybedeceğim ver. Ver rastgele bir eşya ver. Miğfer verdi okey. Ver onu da. Başka zar atmayacağım. Ay ver ya. Atarız renkli zar ver. Onu da ver. Ver. Herkese elit yaptım zaten. Ver ne oluyorsa olsun hayatım. Yolla gelsin. Bunu tamamlamayacağım. O biraz bir dursun. Ben şu yuvalarımı bir tamamlayayım. O bir dursun. Para lazım. Önemli. Siz şöyle yer değişin. üç ve beş lazım şu an. Olur. dördüm var, altım var. Tamam, üç ve beş. üç ve beş. Olur. Şimdi sıra beşte. Ay şu fareyi deneyecektik. Neyse fareyi deneyemedik artık, geçmiş olsun. Ee, sen git. Seni kapatayım. Sen çok vuruyorsun. Şunları şöyle kapatayım. Merhaba farecik. Hayatım bana bir üç ver öyle gideyim. Teşekkür ediyorum. Seni de şöyle kovuyorum. Şunu sana vereyim. Bir sonraki tur direkt birini kapattırırım. altı gelir güzel. Olur. Ver bakayım rastgele bir eşya. Aa, güzel. Farenin canı on oldu. Farem ölümsüz oldu.
Ay siktir git. Bu arada bunu tamamlamayacağım. Direkt fareye verip onunla tamamlatacağım. Öldürmezse fareyi. Oha, iki iki geldi. Bunu beklemiyordum. Neyse. Bana şimdi dört lazım hayatım. Oo, biraz hızlı oldu. Hayatım sen çalışıyor musun, çalışmıyor musun? Girsen. Olmasın. Ne diyordu bu? Altın dedi değil mi? Bir gümüş para kazan burada ekstra. Bu güzelmiş. Bu da güzel. Ama mavi zara işim yok. Bunu alacağım. Yola gelsin hayatım. Yani kapatabileceklerime odaklandım. Ee, şunu da sana verdim. Umarım şu İ'yi kapatırsın. Fuck, neyse. Oha. Dur kız, zaten dokuz vuracağım. Vur. Bye bye. Eşya çizer diyor. Gel çiz bakalım. Şunu alacağım. Bir goldumu da harcamayacağım. Daha önümüzde var. Aa, yuva çizdi bana. Olur. Severim ekstra şey. Um, bye bye. Seni kapatmamam lazım. O yüzden dur. Ee, şu bende kalsın. Şöyle yapalım. Bunun çünkü şeyini tamamlayacağım. Aa, hop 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 hop, bye bye. Ölsün de istemiyorum çünkü. En azından bir şey daha versin, öyle ölsün.
Tamam, şimdi şunu deneyeceğim. Evet, kesinlikle yoldaş gidiyor. O yüzden ona dikkat edeceğiz. Seni ben bir kapatayım. Ee, diğerini sen kapat hayatım. Güzel. Aa, bunları da verebileceğim bir yer yok. Şuraya koydum. Okey. Çok güzel geldi. dördü şuraya verdim. beşi şöyle yaptım. üç, iki, bir. Bitirişi. Buraya yapım yapıcı ve bitirici öyle bir şeyler de şarkıyı hiç hatırlamıyorum. Aklımda kaldığı kadar söyledim. Şunu al. Şuradan hasarını azaltalım. Şöyle yap. Şöyle yap. Aslında onu yapmak yerine verebilirdim. Hiç hasar almazdım. Neyse. Vursun bakalım bir kere bize. Orospu. Geber köpek. on dört. Olur. Olur. Noktalı yuva tamamlama. Vazgeçtim. Oha, bir şey diyeceğim. Bu kesinlikle lazım. Ama bunu da almak istiyorum. Neyse, bu lazım. İlk tur zaten dört tane sayı aynı atıyorum. altı tane sayı aynı atıyorum. <gasps> Ay bir şey diyeyim mi? Yaktım onları. Ay en fazla elli oluyormuş. Kapat kız birini. Kendini de kapatıyor. Gel, vursunlar bir kere de. doksan dokuz canımın olmaması şu an beni üzdü. Ay bir şey diyeyim mi? Çok güzel oldu bu arada. Turun direkt başlangıcında şey yapmak. Şu altılık zarlar benle kalsın. Hmm, bitiyor ama bitmesin, dur. Fareyi alayım. Tamamlansın. Hı. Şimdi gene zaten bir sürü can gelecek. Ay hazırım. Şimdi farecim öncelikle sen birini bir kapat. Hı. Ee, bir tekrar çağır. Hayatım gene bir kapat birini bakayım. Tamam.
Siz şöyle salak salak hiç vuramaz bir hale gelin. Tamam, güzeliz. Şimdi izninizle küçük bir şey tamamlama işim vardı. Hayatım rica ediyorum birini kapat. Teşekkür ediyorum bir tanesin. Ay ne kadar zevkliymiş bu. Hmm, şey gelmedi, üzücü. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Seni öldürebilir ama. Ha, sana vurmadı. Ha, bana vurdu. Aa, neyse. Hoşça kal. Bay bay. Oo. Fareler yani sıçanlar gerçekten işe yarıyor. Bu kesinlikle bu alınacak. İlave zar. Aa, şaka mısın? Bir altın para kazan. Bu da işimize yarar. <clears throat> İlk başta o atılan altılı zarlarda farklı bir şey gelebilir. Ah, resmi alacağım şey yapıyor hayatım. Üzgünüm farecik. Kız ressam ölme. Fare de çağıramıyorum ki. Neyse şöyle kapatayım seni. Hop güzel. üç, dört yok. beş, dört gelsin. altı, iki. Burada şeyim var. Bu kalsın. Bu kalsın. üç. Tamam dur şimdi. Şu kalsın. altı, altı kalsın. dörde şuna can verdim. Bir de şunu kapadım. Ee, yapacak başka bir şeyim yok. Git. Bay bay. Hoşça kal. Ay çok zevkliymiş bu Veba Doktoru bu arada ya. Eğlendim. Aa, hayatım. Şu- Aa, kim yapıyor? Şu reddediyor. Şöyle yapayım. Güzel hayatım. Ee, fuck şunu kapatamıyorum. Siktir. Neyse. Bu can elimde kalsın. Şunları şuraya vereyim. Altı şimdi çıkar zaten.
Güzel çıktı. Dur bakalım. Şurayı bir tamamlayayım. Boss'a gitmeden son rounddayız çünkü. Burayı tamamlayıp en azından bir gold daha alayım. Bir sonraki el kullanırız. İki benle kalsın. Uu. Aa bak bu elliden fazla iyileştiriliyor. Güzel. Ha neyse git hadi ya. Sıktın beni. iki değil altı kalsın. on beş gold olur. Alınmıyor ki. Ha yoldaş diyormuş zaten. Ben kendime sandım. Yeteneğimi kullanırsam yoldaş gidiyor ki. Şunu alayım, para alacağım. Ya hemen bir gold şey yaptım da neyse. Ah be, üçlük bir şey gelse güzel olurdu. Merhaba Kral Bey. Ee, Kral Bey. Şey, benim bütün zarlarım renkli de. Ay bir şey diyeceğim. E çok kolay oldu. E hoşça kalın Kral Bey. E bitti. Hoşça kal kız sen de. E bitti. Nükleer bir şeyler geldi. Bir de Necro, Necronomicon geldi. Dükkan aşamasında nadir eşyalar yerine destansı eşyalar geliyor. E bir şey diyeceğim. Aşırı kolay oldu. Veba doktoruyla ben- bir şey diyeyim mi? Aşırı kolay ve aşırı zevkliydi. Eğlendim. Şurada illüzyonist, ölümsüz gezgin, ejderha ve bir şey kaldı. Burada ejderhayı oynamak istiyorum bir sonrakine ya. İllüzyonist yerine ejderha oynayalım, tamam mı? Zaten onun dışında geri kalan hepsini oynadık. Oo, burada aslında kaptanımız da çıkmış. Neyse. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dice and Fold'un bu bölümünden bu kadar olsun diyorum. Şahsen ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır, hoşunuza gitmiştir diyorum. Veba Doktoru gerçekten çok zevkli ve çok güzel karaktermiş. Siz de kesinlikle gidin, alın, oynayın, deneyin efendim. Bir sonraki videolarda, bölümlerde, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.